Hepinize merhaba arkadaşlar, Mert ile Streamer Life Simulator ikidenin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yayıncı Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Bir önceki bölümde yayınlara başlamıştık. İşten kovulduk ve fenomen olmaya, yani yayıncı olmaya devam ediyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek, nasıl yayınlar açacağız, hep birlikte göreceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu güzel günde, güzel havalarda bakalım başımıza neler gelecek. Kendimi çok mutlu hissediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bilgisayarım oturmadan önce arkadaşlar benim şu anda dokuz yüz seksen iki dolarımız var. Ben video dışında böyle bir iki üç tane, pardon bir tane yayın açtım. Videoya geçmeden önce yani böyle biraz abone kastım. Bakalım abonemiz kaç olmuş. Hadi bakalım göreceğiz, bakacağız, göreceğiz. <laughs> Hemen kullanıyorum arkadaşlar şöyle bilgisayarımı. Evet, odaklan bakalım. Arkadaşlar tahmin edin abonem kaç oldu. Hemen tahmin etmeden önce like atarsınız arkadaşlar, aşağıdan çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? O zaman başlıyor muyuz? Lan nerede görünüyor? <laughs> Oğlum abonemiz nerede görünüyor lan bizim bilgisayarlar? Bu değil, dur. Abonemiz nereden bakacağız? Ha, ta ha arkadaşlar abonemiz şu anda gördüğünüz gibi sağ tarafta görünüyor. altmış sekiz tane abonemiz var. otuz bir abone vardı. Ben onun girdiğimde bilgisayara başladım. otuz bir tane abonemiz var. Şu anda altmış sekiz. Çok iyi. Ve takipçi hedefimiz ise beş yüz abone. Onun için arkadaşlar beş yüz abone, beş yüz abone olana kadar takip edin. Abone ol. Okey, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Discord'dan yeni bir şeyler geldi. Harika, yayın sırasında göndereceğim bin dolar. Güle güle, bana borcum var sekiz lira. Ödemeyi gönder olsun, benim payım sekiz dolar. Dostum sanırım payını unuttun, göndermeyi unutma sekiz dolar. Paramı ver lan. Lan mı? Güle güle bu, benim payım sekiz yüz dolar. Dostum sanırım parayı payımı unuttun. Göndermeyi unutma sekiz dolar. Paramı ver lan. Hemen gönder sekiz dolar. Göndermiyorum lan yavşak. Anan C. Beni yaptın. Bunun bedelini, bunun bedelini ödeyeceksin. Bizimle uğraşmak bir hatadır. Bizi unutma. Seni hatırlıyoruz. Siktir lan yavşak seni yavşak. Merhaba, büyük bir hayranım. Bana çıplak bir fotoğrafın gönderir misin? E tabi diyecek halim yok arkadaş. Aptal mı ya bu? <laughs> Salak mısın? Bu nasıl mesaj? Üzgünüm, seni üzdüm. Bunu düzelteceğim. Özür dilerim. Bir de olmasın aslan parçası. Hadi bakalım. Çıkıyoruz ve web'e giriyoruz. E-posta mı var? Merhaba, hesabımızda toplam para on dolar. Okey. Bu arada arkadaşlar paramızla ha sekiz yüz dolar ona gitti. Okey. Vallahi bayağı iyi para kazanıyoruz arkadaşlar yayıncılıktan. Hemen o zaman şöyle bir yayın açıyorum. O B S'ten yayını başlatıyorum arkadaşlar derken donate, donate'de para yok. Okey. Mertoviç like up. Hadi bakalım. bin beş yüz dolar yaptıktan sonra arkadaşlar kamera alacağım. Hemen. Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Allah Allah. Arkadaşlar yayını başlattık bakalım. Hadi bakalım. Takipçi altmış sekiz. Huu. İzleyici sayısı sihirli bir şekilde arttı. Ha şey işte. O direkt yüz geldi, görüyor musun? Ne demiş? Bu ne lan, göremiyorum.
Şakalar. Çok zekice olmayan bir şaka yapın. yüzde kırk dokuz olasılık. En sevdiğiniz yemek hakkında konuş ve abone olan kişilere övün. Ha, şu olsun. En sevdiğim yemek hakkında konuşmak istiyorum. Geri bir daha akıştan gerçekten keyif alıyorum, takip ediyorum. Oy güzel la. Güzel yorumlar geliyor bana. Ya ne kadar tatlı. <laughs> Hay ananın nikahı ya. Oğlum bak kesin o bir şey yaptı ha. Virüs tarayıcım vardı çünkü arkadaşlar.
A few moments later.
Hemen O B S yayına başlat. Diyor. İnşallah birden yüz gelir. Heh güzel, hadi bakalım. Bu yayını izlemek işkence gibi gelir. Biraz çaba gösterin. İşkembe. O işkence işkembe dedim ama ne kadar. <laughs> Senin yayını izlemek işkence gibi. İşkembe gibi evet. Senin yayında kim izler ki yaptı kapat. yüz yedi oldu. Bu yayın o kadar da kötü. Lan yüz sekiz oldu ya abone. Oha ne oluyor? En sevdiğim film hakkında konuşacağım. Ciddi misin sen? Bu yayını izlemek bir rezalet. Oğlum niye öyle diyorsunuz ha? Allah Allah. yüz on beş oldu. Ay yüz yirmi oldu. Artık ben bir fenomenim. <laughs> Ee, bayağı bir şey yorum geliyor yalnız, söyleyeyim arkadaşlar. Bu beceri seviyesinde diğer yayıncılara nasıl rekabet edeceksin? Ben ederim. Bir şey demek istemiyorum ya. Bağış mı aldık? Ne kadar aldık? yirmi dolar mı? Kitap okuyor, okumayı sever misin? Evet evet evet. Severim he. <laughs> Bu yayını izlemeyin. İzleyin. Ne oluyor lan? Bir ses çaldı. Herolink. yüz otuz abone. İşte bu be. İşte bu. Evcil hayvan. Bir evcil hayvanlar hakkında bir sohbet başladı. Buna başlatacağım arkadaşlar. Bunu yeni keşfettim. Çok eğlenceli. Hiç tost. Yeni mesaj falan. Bu kadar kötü yayın görmemiştim. Discord. Harika. Yayında olduğunuzda izleyicileri göndereceğim işlem tamamlandı. Şimdi başka bir yere gidiyorlar. Müsait olduğunda... Ya nereye gidiyorlar lan? Gitmesinler. Hayır. Hayır.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. <laughs> Ne diyor? Diğerleri çok daha iyi içerik üretiyor. Siz geride kalıyorsunuz. Aman oğlum izleme o zaman ya. Tövbe estağfurullah. Diğer filmler çok daha iyi sıkıcı hissettiriyor. Hı? Ya arkadaşlar yani o kadar da kötü değil ya, sohbet ediyoruz. Aa donate gelmiş. Sevgilimle ne yapabilirim? Tavsiye ihtiyacım var. Lan senin sevgilini tanımıyorum. Hayır, virüs şeyini unuttuk, unuttuk. Arkadaşlar hemen şöyle virüs tarayıcısını açıyorum ve taramaya başlıyoruz bakalım. U I A A U I O A A. <laughs> Ulan bir, arkadaşlar bir kere yayın açtım yani. Videoya başlamadan önce. Ulan açıyorum, bir biri bana video gönderdi. Ulan videoya giremiyorum. Girdim, sadece ses var. Vallahi çok kötü oldu ya. Neyse devam. Hadi dostum. doksan dört doksan bir doksan dört. Okey. Tamamdır, şimdi şöyle ee, O B S açıyoruz. Yayını başlatıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım devam ki. yüz olsun lütfen. Evet merhabalar merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Diğer filmalar çok... Filmalar ne? Filma yayıncı değil herhalde, bilmiyorum. İnsanlardan bu yeni arkadaşlarına tavsiye etmelerini isteyin. Ee, mantıklı insanlara abone değil.
Yaşadığımız, yaşadığımız üzücü bir anıyı anlatmak istiyorum ben. Burada pek bir şey olmuyor gibi görünüyor, zaman kaybı. Lan oğlum bir tane çakacağım onu istiyorsun ya, Allah Allah. İyice sinirlerimi bozdular bunlar benim. Neyse arkadaşlar çok bakmak istemiyorum yorumlara. Çünkü psikoloji, psikolojimi bozuyorlar. Derken yüz kırk altı abone. Çok güzel, mükemmel. Az önce takipçi oldum, beğendim. Eyvallah dostum, eyvallah. Hey bu yeni bir ilk defa gir. Evet yeniyim. <laughs> Harika. Enerjim bitti, bu yüzden canlı yayın kapandı. Yapacağı bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Ya şey gelmiş mi donate? dokuz dolar gelmiş. Sevgilimle ne yapabilirim? Tavsiye ihtiyacım var. Şimdi adımı söyle. Hayır. Sana yemek ısmarlamak istedim. Yemek mi geldi? Yemek mi? Lütfen. Lütfen yemek gelsin. Çok abi ben açmayayım bu arada şu anda yani. Neyse arkadaşlar şöyle uyuyoruz hemen yatağımızda. Gün altı. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar geçen yayıncı simulatör dört yüz beş dört yüz altı ne izlenmiş. Yani çok teşekkür ederim arkadaşlar like attığınız için de. Abone olduğunuz için, abone olduğunuz için de arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu arada la biri gelmiş cidden. Selamünaleyküm. Konuş. Mimi. Bu kim la böyle? Tövbe estağfurullah. Merhaba, yatağımı kaybettim. Bana ne amına koyayım? Allah Allah. Ne saçmalıyorsun? Hihi, sadece bir şakaydı. Çok komik. Sen kimsin? Neden evime geldin? Arkadaşlarımla yüzmeye geldim ama beni burada unuttular. Buraya niye geldin oğlum? Peki neden buradasın? Diyecek hiçbir şey, hiçbir yerim yok. Senden kalabilirim sadece bir... Gel kardeş gel. <laughs> Seni tanımıyorum. Git buradan. Git. Ulan oğlum. Ben jigola değilim arkadaşlar. Reddet. Ben jigola değilim. Git buradan. Çık git. Çık git. Yürüyüşe bak. Dangalak. Angut. Andaval. Kediyi rahat bırak. Kedi. Ne yapıyorsun la? Yakala. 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 Olsun. Başarısız. Evcil hayvan dokuz hasar aldı ve bir direnci düştü. Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar o zaman biraz şöyle telefonumuza gezelim. Niye burada geziyorum? Dışarıda geziyorum anlamadım. Onun için evde gezeceğim. <laughs> Biraz yerleri süpürüyorum arkadaşlar. Şöyle e, ben video dışı tabii süpürdüm arkadaşlar bayağı. Hadi bakalım. doksan iki oluyor mu? yüz olmuyor maalesef. Yani şurada mı? He, ben buraları görmemişim la. <laughs> Okey arkadaşlar duvarları da şöyle temizliyoruz bakalım. Hop. doksan dört oldu. Duvarlarda pek bir şey var mı daha fazla? Üçte bir şey var mı? Üçte olamaz zaten. Okey. Oğlum evde kimse yok. Evde kimse yok değil, ben varım. Ee, şuraları mı pis acaba bilmiyorum. Neyse. Hemen şöyle koydum arkadaşlar. Hemen bir yayın daha açıyorum ama ve lakin ilk başta bir yemek vereceğim ya. Enerjim var. Stresliyim. Stresimi ben gidermek için ne yapmalıyım? Bu ne? Teslimat işi. Bu ne lan? Teslimat işi mi? Aa! Lan iş mi var? Çalışabiliyor muyuz? E git dedim bir kere arkadaşlar. Bisiklet var ya, onunla gideriz hadi bakalım.
otuz dokuz dolar. Oha, kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et. Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim lo? Ha, şurada var, okey. Oğlum kırk dolar veriyor lan. Koş. Koş. <laughs> Okey. Açın yolu, vezirgen başı geldi. Hop. Ananı arvadını senin var ya. Korna. Tık. Abiciğim süre var mı süre? Oha arabaya bak. İnşallah bir gün bana da nasip olur arabaya bak. Nerede lan bu şey? Ya, aa geldik la direkt. Mükemmel. Çık. Çık. Çıkın. Al. Ha, alacağım, başka bir yere gideceğim. Okey, anladım. <coughs> Pardon arkadaşlar, bu arada sesim biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın yani. Ee, biraz hastayım. Çok da hasta değilim ama işte az bir şey hastayım. Bugün de okula gitmedim zaten. Sizlere video çekmek için. Yani <laughs> sizlere video çekmek için bugün okula gitmedim arkadaşlar. Ulan mikrofona tükürdüm. Pardon. Pardon arkadaşlar. <laughs> Evet geldik sayılır arkadaşlar. altmış dört yok kırk metre, otuz metre ve yirmi metre kaldı ve geldik. Hoplayı da ver şeker ya, zıplayı da ver. Selamünaleyküm dayı. Tamam lan. Ha, para nerede? Para nerede lan? Ha gelmiş, okey. dokuz yüz otuz iki dolarımız oldu arkadaşlar. Hadi bakalım şunu bir tane daha teslimat alacağım. Biraz çalışalım şöyle ya, değil mi? Arabam teslimat şeyi. Zap Eat diye bir şeymiş, e, isteğiymiş. Bu depresyon nasıl şu anda? Ulan stresimiz yok, var. Ha beceriler arkadaşlar, burada ben skill saçtım, beceri yani. Ee, bu ne? Bu ne? Daha para geliyor, kumbara. Ben bunu açacağım abi, bunu. Aynen. Ha strapper. yüzde on daha fazla enerjili uyanırsınız. Çok güzel, ben bunu açacağım. Bu neymiş? Faturalarınız, faturalarınız yüzde on azalır. İstemiyorum. Ben bunu istiyorum kardeşim.